Sevgili arkadaşlar, hanımlar, beyler, baylar, bayanlar, yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yeni Livik'teyiz arkadaşlar, güncellenen. Lan! Ay, elimde M416 var sandım. Hele diyorum silah mı bozuldu, ateş etmiyor. <laughs> Arkadaşlar biri arabayı aldığı gibi kaçıyor. Ufak bir hainlik var orada. Böyle bir de çatıdan diğer rakiplere doğru bakayım arkadaşlar. Bak karşıda duman tütüyor. Herhalde evde yangın var.
He?
Şurada da adam var. Ay. Yukarıdaki mi bayıldı, aşağıdaki mi bayıldı? <laughs> Yukarıdaki bayılmış arkadaşlar. Aa, bir dakika, bir dakika. Yukarıdaki ilk spreyde bayılmıştı. Yeni güncellemeyle birlikte adam bayıldıktan çok sonra 2-3 saniye sonra isim çıktığı için isim geç çıktı. Tamam.
Tabii efendim.
Tamam. Hele diyorum bu kadar hasara o adamın bayılması gerekiyordu arkadaşlar. Tamam. Olayı çözdüğümüze göre o zaman kendi çapımızda ufak minik çaplı bir Livik temizliğine devam edebiliriz. Şu ateşle orayı bir yakacağım. Diğeri yine çatıya geldi. Bir de aşağıdan bakıyor. Orada iki tane adam var. Şuna bir headshot denemesi. Of, temiz atış. Ona da lütfen. Hadi sen de, sen de, sen de göster. Evet. Yemedi. Şuradan biri kaçacak. Onu yerde de çekeceğim. Çekemedim. Yüksek beceri olayı iyi olmuş. Kendimi motive ediyorum bu yüksek becerilerle. Şuradan yine bir body shot. Galiba benim kili botçuk kardeş çalıyor arkadaşlar. Buradan vuramadık. Abi şu arabanın olduğu yerde de adam var. Oo, oraya da pusmuş Baran'a bak. Tamam, Baran'la birlikte ikinci killimizi de aldık. Lan bu nasıl bir red zone kardeşim? Abo. Arkadaşlar aşağı sevdiğiniz video türlerinizi yazabilirsiniz. Daha doğrusu harita türlerini yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Ben de en çok sevdiğiniz harita neyse en çok yazılan haritayı bol bol oynamaya çalışacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Köşeden yine rushladı. Tamam, o bayıldı. Sağda yeni birisi var. Tepede başka birisi var. <laughs> Ortalık biraz karıştı gibi. <laughs> Bir canımı doldurabilirsem. Şöyle inceden ona bir body shot vurduk. Bir de önümüzde bir adam var. Ha, sis atmış. Tamam, teşekkür ederim. Bitti arkadaşlar. Bizim killleri çaldılar ya. O kill'i alabilirdik ama çaldılar. Bir el bombası deneyeceğim. İçeriye doğru şöyle sağdan duvara çarptırarak.
Bayılmadı. Şu yukarıdaki çok açık veriyor ya. Şunu çeksem. Bak bak. Rushlıyorsa bunu vuralım ya. King Star 34 651 diye bir arkadaşımız. Hatta kardeşim yukarıdaki öldürmezse ben seni şöyle güzelce <laughs> bir tavalamak istiyorum. O da gitti. O da gitti. Tertemiz. Livik haritasında itinalı ve detaylı bir temizlik yapılıyor arkadaşlar şu anda. Konuşamadım. <laughs> Yukarı doğru kaçıyor. Şuradan geçecek. Tabii efendim.
Tabii efendim.
Tabii efendim.
Tabii.
Oradan geçsin. Şu arkadan da biri gelmiş arkadaşlar. M24 atıyordu. Adamı hakkın rahmetine kavuşturdular. Şimdi bu adam kayada, tamam mı? M24'ü var. Benim de 2 level kaskım var. Yani bu adama böyle çok fazla uzun süreli piklersek bu adam bizi öldürür. Of ya, şu yeni güncellemede adam ölüyor, ondan sonra da işareti çıkıyor ya. Buna hiç alışamayacağım arkadaşlar ya. Sanki adam bayılmamış gibi geliyor bana. Hani anlık sevinemiyorum.
Bize ne?
Sizde nasıl bilmiyorum, hoşunuza gitti mi ama ben beğenmedim açıkçası.
Sana ne la?
Burada yine ses var. Yapay zeka herhalde. Aynen. Yapay zekalarımızı çekelim. Bir tane daha geldi. Güzel. İki tane kill geldi bedavadan. Bir de daha 10, 16, 15 tane rakibimiz var. Onların üzerlerinde oynadığımızda fazladan kill çekebilirim sürekli arkadaşlar. Gel gel gel. Ay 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 ay. Biri AVM ile geldi. Çok sabit duruyordu o ya. Hı. Şu bot. Botu güzelce alalım. AVM'li orada. Diğer taraftan da yine sesler geliyordu. Kaçmaya çalışacağım arkadaşlar aradan çıkmak için. Şöyle ben bu adamlara bir arkadan bakayım. Bakalım AVM'li adamı görebileceğiz mi arkadaşlar? Ses seda yok. Ay, adam fena geldi arkadan. Mantara girmiş. Bu herhalde ilk öldürdüğümüz adamlardan geriye kalanlar arkadaşlar. Bir ara öldürdük de onların takım arkadaşlarını çekemedik ya. Hep yerde yerde kendimiz bitirdik. Bu galiba o adam. Aynen, bana o adammış gibi geldi. Köşede bir pusu planı yapıyor. Ufaktan da bir zıplıyor gibi ama yine de temkinli olmak amaçlı bir ateş edeceğim birkaç el. Arkadaşlar alana girmem gerekiyor. Oy, body shot yedi. Tamam, fırsat bu fırsat abi. Fırsat bu fırsat. Vallahi koşacağım gibi koşuyorum ya.
Geçtim gibi. Geçtim, tamam. Adam mantarın içinde hala aynı yerde ya. <laughs> Ben yarım saattir geziyorum, adam aynı yerde tin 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 takılıyor abi. Hiç bırakmıyor yerini. Tam şimdi önümde birisi var arkadaşlar. Şunu çekebilirsem bunu çekeceğim. En son mermi tam kafasına değdi. Headshot yedi. Ya bence bu adama rushlayayım arkadaşlar. Kayanın sağından ya da solundan. Aa, içeri girmiş. Kalenin içine girmiş. Arkadan da AVM'li sıkıyor. Oy, bir tane daha yedim. Allah kahretmesin. Bu AVM'li nereden çıktı ya? Hiç yoktu piyasada. Diğeri de rushladı gibi. AVM'li. Oğlum lan bir duruver. Bir duruver de şuna bir çatışayım ya. Bir durun be kardeşim ya. Adamın da canı azıcık kalmış. Zaten 5 tane rakip kalmış ki oyunda şu an. Ben öldükten sonra 5'e düştü. Sevgili arkadaşlar, tekrardan herkese merhabalar. School'dayız efendim. O atladığımız yerde silah var. Bayağı da bir gelen var ha. Bayağı bayağı gelen var. Hepsi de geç kalmış görünüyorlar. Bunu bir çekmeye çalışayım. Az vurdum be. İki kişi oraya geçecek. Şunu bir çekelim. İçeri giremediler. Biri de tam önüme geldi. Aynen. O silaha koşarsan çok iyi olur. <laughs> İki kişi şuraya gidiyorlar. Şuradan geç kaldım. Birisi içeri girdi. Şunu çekelim. Bir tanesi benim alt binama girmiş. Şu Scarlet'i falan alıp onun üzerine doğru oynayabilirim. Şunları da alayım şöyle güzelce. Şunları da alalım. Tamam, şu an sadece kaskım yok. Kaskı da bulduğum zaman bütün malzemeleri toplamış olacağız. Şunu da çekeyim. Kardeşim hayırlı işler, kolay gelsin. Allah kolaylık versin. Loot yapıyor gibi görünüyorsun. <laughs> O da tamam arkadaşlar. Onu da hallettik. Şimdi şu pencerede yatan birisi var mı? Her zamanki gibi. Eğer biraz tecrübesiz bir oyuncuysa muhakkak o pencerenin önüne yatıyorlar. Oo, buna da mermi değdi. Ben bunun üzerine direkt oynayacağım arkadaşlar. İçeri giremedim ama dur bakalım. Bir de kapıdan deneyelim. Uzi'yi de fullledim miydi? Tamam, şu mermiyi de al. Tamam, buraya yeteriz ya. Alırız buraya bir şekilde. Yatma oraya bak. Yapma o hatayı. Yapma o basit hatayı. <laughs> Güzel kardeşim. Abi bu School ve etrafının şaşmaz taktikleridir bunlar. Ben tekli modda Fatih'e kasarken 300 maçta falan Fatih oluyordum. 150 maçını School'a atlıyordum. O yüzden Fatih'e kastığım sezonlarda burada çok fazla tecrübe edinme şansım olmuş oldu arkadaşlar. M416'mızı da bulduk. Şimdi şu dışarıdan gelen bot seslerini vurabilirsem şunları.
Tek mermi. Bir tanecik mermi yedi adam. Tamam. Bir de UMP ile ateş eden birisi vardı. İlla bunu ateş eden birisi... Oo, arkada bak. O da bunun arkasında. Bu gerçek adam yalnız ha. Loot yapmaya çalışıyor orada. Onu vuracağım. Evet öyle yere yat. Headshot, headshot, headshot. Hadi bir tane daha, bir tane daha. Vay anasını satayım, adam ölmedi lan. Bir sürü 4-5 tane mermi dedi. Arabayla birisi rushladı. Az önceki adam olabilir mi? Vuramadığımız adam. Bak şurada. <laughs> Ana house. Ana house. Ana evi. Ana evi demek arkadaşlar. Gerçekten öyle. <laughs> Az önce bizim vuramadığımız adam bize garip benikle loot getirdi. Araba getirdi. Malzemelerini alacağız. Lootlarını alacağız onun. Toki'dekiler hala duruyorlar. Abi şurada bir adam vardı. Adam pembe eve geçmiş. Eğer... Gerçi bot olamaz. Bot öyle uzun sprey atmaz. Tamam, bot değil. Ona eminiz. Pembe evin içinde bir yerde olması lazım. Böyle arabanın sesini duyuyor mudur acaba? Hatta kafa atacağım da ölmek istemiyorum ama şurada bir siyahlık var. Oo, bu adam bizi çok uğraştırdıydı. Kardeşim, tahmin ettiğin şey başına geliyor şu an. Tava geliyor kardeş. Tava geliyor. Hadi bakayım. Adamı bulamadım. Ha şurada. Tamam. Bir saattir pusuyor ya. Bir saattir. Bir saattir bu adamı arıyorum. Bir yerde gördüm. Ondan sonra kayboldu gitti. M416'sı var. AKM'si var. 556'mız bol bol var. Aklımızda bulunsun. Toki'deki rakipler hala yerlerinden çıkmamışlar. İşaret fişeği atmışlar arkadaşlar. <laughs> Deli adamlar ya. 68 param var. Birazdan M24 çekeceğim ama şuradan bir tane buggy geçiyor. Acaba ben ona bir savaş çağrısı yapsam o adam savaş çağrısına doğru döner gelir mi acaba? Vallahi geldi lan. Helal olsun. Helal olsun lan. Arapmış. Ama Türk bayrağı var. Herhalde Suriyeli. Adama helal olsun yavrum. Genelde böyle ateş edince gelmiyorlar arkadaşlar. Niye bilmiyorum ama insanlar savaşı sevmiyorlar. Tabii bu da biraz direkt geldi. Bunu da doğru bulmuyorum da. <laughs> Ama benim için iyi oldu canım. Ben kilim alır keyfime bakarım arkadaşlar. Gene karşıda bir tane bagili durdu arkadaşlar. Geri bindi. Ben onu spreyle alırım. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Yine Arap bir arkadaşımız. Tava atalım. <laughs>
Oha ya! Oha!
Ya şimdi kızmayın arkadaşlar bana ya, ne yapalım, onlar da bana atıyor. İntikam tavalı yenen bir yemektir.
Yakaladım bu kelimeleri oradan almış raksattırmışım. Sıra dışı. Vallahi sıra dışı.
İntikam böyle yenir kardeşim. Değil mi canım benim?
50 lira para varmış lan. Hoppo, 50 lira. İşaret şeyim şimdi gelmek üzeredir. O gelene kadar ben şu çatıdan güvenliği sağlayayım. Gelen giden şimdilik yok gibi arkadaşlar. Oy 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 oy. One minute, one minute. İyi, ucuz yırttık. Direkt kit basmam lazım. O adam oynayacaktır arkadaşlar. Acaba tek kişi olduğumu biliyorum. Ha, drop'um da düşmek üzere. Vallahi geliyor ama. Geliyor. Efendim efendim buradayım ha. Kanka savaşacağım, burada mısın dedi o. Dürbün o anlama geliyordu arkadaşlar. Ay, AVM ile gelmiş bu ya. Buna vurana kadar sıkıntı kardeşim. Bu adam tek atar arkadaşlar. Bakalım bizim dropta ne var? Bende de AVM var. Tamam. O zaman şu anda AVM vs AVM yapacağım. Bomba salladı. Allah lan lan lan. <laughs> Bombaya voley vurdum. Ayaklarıma çarptı arkadaşlar. Bir bomba da ben yapıştıracağım oraya doğru şöyle. Tamam. Bir tane daha atacağım. Ya ben de sıkıştırayım. Sağ sol açık verirse bir şekilde almaya çalışırız onu. Da bombalarım yatarak attığım için yetişmiyor. Ayakta da kafamı görecek. Burası biraz zor bir pozisyon ha. Bir bomba daha geliyor. Bu ne? Bombanın gidişini ağır çekimde seyrediyorum. Bak gösteriyor. Hop, body shot. Ay. Son bombam. Güzel bir bomba olmalı. Siz de fark ettiniz mi bilmiyorum ama elime ne zaman bomba pimini çeksem adam sürekli beni izliyor arkadaşlar. Sürekli. Hadi bakayım şimdi. Tavayı biraz erken aldım. Gideyim tekrar bu adama da bir tava atacağım arkadaşlar. Geliyorum kardeşim. Güzel kardeşim benim. Rüşvet teklif etme. Birbirimizi kıyasıya mücadele ettik. Yani artık biliyorsun yere düşen tavayı yer. Bu maç herkese tava attım. <laughs> Bu maç herkesi gerçekten tava attık ama arkadaşlar. A'dan Z'ye önümüze kim gelirse. Niye bu kadar agresif oynadık bilmiyorum. Sadece Türkleri atmıyorum. Onlara da çok ayıp olur. O yüzden atmıyorum. Onlardan bana atan olursa gene atmıyorum arkadaşlar. Çünkü atmayalım ya. Boş verin. Ne yapacağız abi? Evet, hadi gidelim alana. Alışveriş merkezinden bir tane daha işaret fişeği alacağım arkadaşlar. Yalnız şurada bir tane adam var. Arabayı coverlarsam öldürürüm bence. Abo, M416 mı 6x'te takılı kalmış. Buna hassasiyetim ayarlı değil arkadaşlar. 3'e göre ayarlı. O yüzden öyle oynarsam bir tık sıkıntı olabilir. Abi şu aşağıdaki rakiplere yetişmem lazım. Çatışıyorlar. Öldürdüler herhalde birbirlerini. Geç kaldık ya. Silah sesleri geliyordu. Yetişemedim galiba arkadaşlar. Bak biri önümüzde. Şurada. Çok yakın. Tamam, bu bayıldığına göre arkadaşı burada bir yerde olmalı. Buradan geçiyor.
İki tane mermi yedi. Abi baygını bitirmeyeceğim. Baygın zaten çok açıkta. Hani belki baygın ölmediği için arkadaşı da onu kurtarmaya çalışabilir. Hata yapabilir. Böylelikle onu da öldürmüş oluruz. Hadi güzel kardeşim. Bize bir öpücük ver. Bize bir göster. Kendini bir belli et. Vallahi şu da iyice cover'a doğru yaklaşıyor. Cover'a yaklaştırtmayacağım <laughs> arkadaşlar. Çünkü eğer yaklaşırsa tekrardan kalkacağı için sıkıntı olabilir. Dur, onu bitirmem lazım. Onu bitireyim. Onu kurtarırsa hani bir kere de bayıldılar ya başta. Çok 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 temkinli oynuyorlar. O zaman bana win aldırtmamaya çalışıyorlar. Kendileri istiyorlar. Adam ağacı da geçecek gibi ama kardeşim bak o ağaç çok açık ha. Bak kolun görünüyor. Bak kolun görünüyor. Kardeşim kolun görünüyor kardeşim. Winner winner chicken dinner arkadaşlar. İlk maçı winleyememiş olsam da ikinci maçta birlikte gerçekten güzel ve kaliteli bir win sizlerleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Cumartesi günü saat 12 ile 3 arasında GameX'te İstanbul'da olacağım. İstanbul'da olan arkadaşlara da duyurulur arkadaşlar. Oradan gelmek, görüşmek isteyen olursa birbirimizi yakalama fırsatımız olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Gitmeden önce like atan, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.